Merhaba sevgili Egegazetesi.com izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki durağımıza Ege'nin incisi olan İzmir'in Torbalı ilçesinden sesleniyoruz. Kanka Kids Oyun Evi'nin konuğuyuz. Yanımızda kurucu müdürümüz Sayın Ayşegül Ünsal bulunmakta. Bakalım bize verilen eğitimlerle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Kanka Kids Oyun Evi kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı bu hikaye?
Daha çok yeniyiz. Ocak ayının 10'unda açılışımızı yaptık. 3 aylık bir çalışma ve gayet velilerimiz, gelen çocuklarımız çok memnun.
Peki burada verilen eğitimler, oyun alanımız var. Sunulan hizmetler neler Ayşegül Hanım?
Oyun alanımız serbest. Çocuklarımız kendi başıyla oynuyor ama oyun ablamız var yanında. O da bir anne. Anne olduğu için daha ilgili. Ben kendim bir anneyim ve sıcak bir ortam oluşturmaya çalıştık burada. Kafe hizmeti veriyoruz. Çay, kahve, soğuk içecekler. Bir de öğretmenlik gruplarımız var. Birer saatlik. Öğretmenimiz geliyor. Başarılı öğretmenlerimiz var. Çocuk gelişimci. O bölümde birer saatlik bir oyun alanımız var. El becerisi, boyama, fiziksel aktive, yani bütün imkanları sunuyoruz. Çocuklar birlikte oyun oynamayı öğreniyorlar. Yani komut almayı öğreniyorlar. Çok güzel. 1 yaşla 6 yaş arası hizmet veriyoruz.
Pekala Ayşegül Hanım, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Kanka Kids Oyun Evi olarak başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Evet sevgili Egegazetesi.com izleyenleri, bugün sizlere İzmir'in Torbalı ilçesinden seslendik. Kanka Kids Oyun Evi'nin konuğuyduk. Çocuklarınızı güvenle bırakabileceğiniz tek yer diyoruz. Hepinizi bir kez de olsun buraya bekliyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.